Togi.
Canım.
Dağ bura.
Evet, oraya çıkacağız.
Hı hı. Evet.
Soldan ineceğiz.
Evet işte bak doğru hatırlıyorum.
İyi yaşa.
Ya, bizim gittiğimiz ilk cami mi o zaman? Togi.
Canım.
Dağ bura.
Evet, oraya çıkacağız.
Hı hı. Evet. Bizim için kolay olacak diyebilir miyiz?
Şöyle de.
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Yani hantallığımız var.
Hayatım hiç dağa çıkmadık. Onu geç. Yani hantallık ne?
<laughs> Yani o da sonraki süreçte ama evet o da yok.
Hantallıktan öncesi de yok ki.
Ama bir yerde başlamamız gerekiyordu.
Evet.
O da bu. Biraz zor.
Biz de en dik dağı seçtik.
<laughs>
Çünkü bizim hayatımız hep böyle değil mi?
Yani git git Datça'nın en yüksek çıkılacak noktasına git.
Evet. Durup durup böyle en uç noktasından bir şeylere başlamak gerçekten ya.
Şimdi şu evin oradan <laughs> yoruldum, ben döneceğim.
Tıkandım. Tıkandım.
Bu evin buradan sağdan ve soldan yol var.
Sağdan ve soldan opsiyonlarca.
Oy.
Hangisi daha az dikse ona dönelim.
Gel sağdan gidelim ya. Ne haber Kedo?
Kedo bir gel kız.
Bura mı bir sonraki mi anlamadım.
Şöyle.
Bura galiba.
Evet. Eğer doğru hatırlıyorsam tepenin tepesine çıkacağız.
Evimi özledim.
Evet. Tamam işte güzel.
<laughs>
Niyet etmek %50'si değil mi?
Bence yanlış yerdeyiz. Evet, yanlış yerdeyiz. Bir sonraki.
Ben buralara hiç hatırlamıyorum.
Biz buralara hiç gelmedik ya, nasıl hatırlayacağım?
Hayır, ben geldim. Buradan çıkılıyor diye. Ablam, annemden gelmiştik. İşte sonra annem çıkmıştı.
Evet, doğru yoldayız. Bu uygulamayı yapandan, bu rotayı hazırlayandan Allah razı olsun.
Buranın rotası şu. Sağ tarafında hiçbir şey olmayacak hale gelinceye kadar yürüyeceğim.
Yürüyeceğiz. Daha çıkıyoruz normal.
Evet. O zaman doğru yerdesin. Aa, serbest gezen tavuk. Tavuk.
Bir yere kadar arabayla mı gelseydik?
<laughs> Daha ilk seferimizdi ya. Çok mu yüklendik kendimize? Geri dönebiliriz hala.
Oraya çıkıyoruz. Ve yol bitiyor. Ondan sonra patika.
Götürse, bak en iyi ihtimal alsa götürse, anladın mı?
Bir tane domuz geliyor.
Hani bizi evcilleştirmek istese mesela.
Bir dakika. Bir tane domuz geliyor, bizi alıyor götürüyor. Nereye götürüyor?
Evet, diyor ki yani ev hayvanı gibi bizi kullanmak istiyor.
<laughs>
Yemiyor da öldürmüyor da. Bizden haberi olmaz kimsenin, biliyorsun değil mi?
Öyle. Birilerine haber verseydik keşke.
<laughs>
Ben muhtara ondan sorayım demiştim ama muhtarı göremedim.
Saatten falan bulurlar mı ya?
Bulurlar. Ama yeter ki şarjımız bitmesin işte.
Hayırlısı. <laughs>
<laughs>
Allah'ım. Ama çok güzel be.
Güzel güzel.
Biz kaşınıyoruz ama. Razı mıyız? Razıyız.
Razıyız.
Hadi bakayım.
A few moments later.
Ya ben plaza insanıyım galiba ya. Hı?
Aşkım bir şey değil, şuraya çıkacağız.
Sen deli misin? Sen deli misin?
Çıkılır ya, bir şey değilmiş.
Togi benim akciğer şu an son 3 dakikasında. Öyle söyleyeyim.
Taşır taşır.
Yemeyeydim, o kadar yemeyeydim.
Ben de biraz yeseydim keşke. Midem gurulduyor.
Sen bir çık, ben geliyorum.
Gel hadi.
Ay. Nereye çıkacağız tam olarak?
Şuraya.
Togi orası yani kurdun kuşun evi, biz niye çıkıyoruz ya?
Kurdun kuşun misafiri olmaya.
Acaba istiyorlar mı? Bir sorduk mu? Bir aradık mı?
Ya ille dediler bir Sivaslı bekliyoruz. Pardon, iki Sivaslı bekliyoruz. Haberleri var, bizi bekliyorlar. Yani bir şey değil.
Canım ben metropol insanıyım da ben gelmeyeyim ya.
<laughs> Geçti canım o işler. Hadi bakayım.
<laughs> Kırsal yaşamdan anladığım böyle bir şey değildi ya.
Çok mu zorlandın?
Akciğerim %1. Öyle diyeyim. %1'le çıkacağım dediğin yere ve ineceğim.
Evet, bunun bir de inişi var. Atlarız olmadı bir yerlerden.
Şu an terden yani gözlerimin içi doldu ve görmüyorum şu anda. Bir de ruj sürdüm, makyaj yaptım. Sen kim? Sen kim kırsal kim?
Sen benim sesimi takip et görmüyorsan.
Sen.
Hadi. Devam. Duman tutuyor orada. Neye tövbe ettin?
Sanki oraya yolun sonu gibi.
Neye tövbe ettin?
Sivaslı keçi.
Neye tövbe ettin?
Hamburgere, pizzaya, makarnayı düşüneceğim. <laughs>
Makarnayı düşün. Vazgeçeceğini sanmıyorum.
Toge.
Yaparsın kuzum. Bak buna değer. Devam. Helal sana. Harikasın. Biraz daha ilerledik. Issız da sayılırız. Hala evler var tek tük ama bir arkadaş havlıyor bayağı baskın. Umarım bağlıdır. Belgin mi? Geliyor geliyor. Dağlardan havlıyor.
Toge istemiyor. Gelmemizi istemiyor.
Bence uzaklaşalım.
Tamam biz dönelim.
<laughs> Yukarı doğru uzaklaşalım hadi.
Toge şey diyor. Dönün diyor buraya kadar.
Hadi. Nasıl gidiyor?
Toge sen yorulmadın mı da ya?
Canım. Yoruldum gibi. Ama yolun çoğunu yürüdüysek ki navigasyona göre öyle. Bir şey değilmiş, burası çıkılır ya. Her hafta gelmez miyiz?
Sen çık ben geliyorum. Bir telefon geldi de. Geliyorum.
Çekiyor mu ya telefonun?
Kedi köpek maması falan getirseydik ya.
Niye?
Domuz falan görürsek iyi niyet olarak.
Hayatım onlar bu mevsimde aç değildir. Yolunu kaybetmiş dağcıları falan yiyorlardır. <laughs> Şaka şaka.
Eşşoğlu eşek. Ben gidiyorum vallahi dönüyorum. Sesler mesler var ya.
Gel gel, bir şey yok gel. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok burada, hiçbir şey olmaz.
Ayak izi var. Bak burada ölsek bizi bulamazlar. Ankara'yı özledim. Yollar, şehir, domuzsuzluk.
2,000 years later.
Ya saçmalıyorsun. Ben daha çıkmam Togi.
Aşkım ben bu kadar az olduğunu bilsem başka yere giderdim. 800 metre kalmış. Ha şurası.
Ha Togi. Togi bilinmezler. Togi. Ben dönmem. Ay orada bir şeyler. Togi.
Motorlu araçlar için son nokta değil. Buraya kadar arabayla gelebilirmişiz.
Tamam hadi gel. Hadi tamam.
800 metre aşkım. 800 metre.
Togi hayır. Asla.
800 1000 adım.
Togi. Togi bak ayısı kurdu iti köpeği.
Kız yok, kurt yok.
Hayır.
Gel.
Togi kurt oluyor bak Togi.
Gel. Kurt değil o, makine sesi. <laughs>
Senin maceran ya.
Hadi.
Ya Togi bak orada hiçbir şey yok.
Evet. Aşkım dağa çıkıyoruz. Ne olmasını bekliyordun? Migros mu bekliyordun orada?
Togi bizi ölsek bulamazlar ha.
Bulurlar, GPS var.
Vallahi bak.
Vallahi eline kadar GPS var, merak etme. Naaşımız yerde kalmaz.